Saftirik'in serilerine bakacağız. bir. Saftirik Film Günlüğü Kenny. Kapağı böyle. Arkası da şöyle. Bu Saftirik'in nasıl yapıldığını anlatıyor. Şimdi birincisi Saftirik Greg'in günlüğü. Arkası da böyle. iki. Saftirik Roderick'in kuralları. Bu çok güzel. üç. Saftirik türünün son örneği. beş. Saftirik ama bu haksızlık. altı. Panik yok. Tak tak tak. yedi. Ah kalbim. Attım git. Şimdi bir şey fark ettim. dördü atlamışım. dört. İşte şimdi yandık. Attım gitti. sekizle devam ediyoruz. Batsın bu dünya. Attım gitti. dokuz. Bende bu şans varken. Gitti. on. Hey gidi günler. Gitmiyor hey gidi günler. on bir. Karışık işler bunlar. Gitti. Ve son olarak Saftirik Vampirin Günlüğü Ezik Prens. Ben bunu okudum, güzel bir kitap. Tavsiye ederim. Ama Saftirik on iki, on üç ben o zaman olmadığı için herhalde on üç şimdi de yok. Almamıştık on üçünü ve on ikisini. Artık daha da almıyoruz. O yüzden on bire kadar var. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.